Bizden de selam olsun. Ramazan ayında oruç niye tutuluyor? Kur'an'da tutulması istenen oruç nedir? Zahiri ve batını dilindeki mana derinliğinde yatan asıl oruç ile bizlere anlatılmak istenen nedir? Saygılarımla. Bir sorumuz daha var. İslam'ın temeli insan öğretisi olmasına rağmen neden Kur'an ve İslam denilince eşittir Sünni inanç sistemi anlayışı ve kültürü yer almaktadır? Alevi toplumu niçin bu sistemin dışında görürler? İyi yayınlar.
Evet. Aslında benim açıklayacağım ve sizlerle paylaşacağım konular ama tabii ben bunları ne kadar açıklayabilirim, ne kadar sizinle paylaşabilirim ama lisanımın döndüğü kadar, çünkü tariki müstakim yolunu dosdoğru söyleyeceğime, canım pahası olsa bile asla bu doğru yoldan ayrılmayıp, hilef katanların karşısında olup, mazlumun yanında yer bulacağıma bir ikrar, bir sözüm vardı. Ondan dolayı sevgili canlar, ben bütün insanlara dosdoğru olan yolun gerçekliğini anlatmak için var oldum. Ondan dolayı tabii ki bu mesajlarımıza cevap vereceğiz. Önce şunu çok güzel bir ifade etmek lazım. Yüce Hünkar Hacı Bektaşi Veli Sultan Kaddesallahu sırrahül aziz buyuruyor ki, ayağa kalkıyorsan hizmet amaçlı kalk. Konuşuyorsan hikmet amaçlı konuş. Oturuyorsan edeb erkan ile otur. Yüce Hünkârımızın bize bahşetmiş olduğu bu güzel nitelikli varlık sözlerini özümseyerek biz siz canlara, bize misafir yapan canlara elimizden geldiği kadar açıklamaya çalışacağız. Tabii sevgili canlar, bu arada önce oruç denildi. Tabii önümüzde bir Ramazan ayı geliyor. Yüce Rabbim oruç tutanların oruçlarını kabul etsin. Biz oruç tutanlara da, oruç tutmayanlara da her insanın düşüncesine ve görüşüne saygımız vardır. Oruç tutmak, nefsi terbiye edip Hakka yakın olmak, hakla vücut bulmaktır. Ama nasıl oruç tutmaktır? Ben sizlere kısaca bir ifade edebileyim efendim. Şimdi oruç deyince biz bize bin dört yüz yıldan belli şu algıyı verdiler. Dediler ki gece sahura kalkacaksın, niyetleneceksin. Akşam ezanına kadar aç kalacaksın ve şükredeceksin dediler.
Şimdi benim nacizane düşüncem, eğer ben vücutumun azalarına oruç tutturamıyorsam, gözlerime, kulaklarıma, lisanıma, elime, vücutumun on iki delik azasına oruç tutturamıyorsam, aç kalsam ne olur, tok kalsam ne olur? Oruç tutan insan bütün vücut azalarına oruç tutturmalı ki onun hak katında bir yeri olsun. Eğer ben ağzımı bağlıyor ve ağzımdan çıkan sözlerin ne olduğunu bilmiyor, kalp kırıyor, haram yiyor, isyan ediyor, kumar oynuyorsam ben kendimi kandırmaktan başka bir şey yapmıyorum. Buradaki oruç bütün kötü azalardan el çekip hakla vücut bulmaktır. Hak rızası için olmaktır. Ama bugün bizler ağzımızı bağlarken yüreğimizi bağlayabiliyor muyuz? Gönlümüzü bağlayabiliyor muyuz? Canlar, oruç tutan insanların haktan başka bir şeyi olmamalıdır. Kahve köşelerinde, kumar masalarında, oralarda buralarda vakit geçirip vakit doldurulduğu zaman biz ne kadar oruç tutuyoruz, ne kadar hakka yakınız, ne kadar hakla vücut bulacağız, bunu siz değerli canların sadece düşüncelerine, gönüllerine, vicdanlarına bırakıyorum. İnsan oruç tuttuğu an bütün bedenine oruç tutmalıdır, oruç tutturmalıdır. Yoksa sabahtan akşama kadar aç kalmak demek değildir. Tabi bu arada aç kalan insanların, yoksul insanların, yetim insanların, ekmek bulamayan insanların, çöplerden ekmek lokması toplayan insanların halini, ahvalini bilmek gerekiyor. İşte bunları bildiğimiz zaman orucun da ne olduğunu, hakka yakınlığın da ne olduğunu anlar, ifade ederiz. Sevgili değerli canlarım, Allah önümüzdeki Ramazan ayı için tüm insanların ibadetlerini kabul etsin. Dünyada sekiz milyar kardeşimiz var. Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Abazasıyla, Çerkezesiyle, Arnavuduyla, Yahudisiyle, Ermenisiyle, Almanıyla, Fransızıyla ve dünyada yaşamış olan tüm insanlar kardeştir.
Dünyada sekiz milyar canımız var. sekiz milyar insanımıza Yüce Rabbim sevgi, barış, dostluk, birlik ve beraberlik versin ki bu insanları kaos çıkartıp da insanları germeyip her insan birbirine saygılı olsun. Biz her insanın inancına saygı duyuyoruz. Her insanın inancına saygılıyız. Hiçbir insanın inancını ötekileştirmeden tüm insanların bakışına, inancına saygı duyuyoruz. Ben sevgili canlar, insan aşığıyım. Çünkü yaratıcı akseni takvim dedi. Kendi nurundan, kendi ruhundan, kendi varlığından bizlere nasip eyledi ve üfledi. Peki beni kabul ederken bir ötekini dışlayabilemezsin. Bir ötekini dışlayamazsın. Bir ötekini dışlayamazsın. İnançlar, düşünceler farklı olabilir. Gramlar bildiğiniz gibi bir gramdan başlar, bin gramda yok bulur. Ne mutlu bir gramdan başlayıp da gram gram yükselip de amacına ulaşanlara. Düşünelim ki amacına ulaştı bir insan. Amacına ulaşan insan her aşamayı aştığı için bir gramdaki, on gramdaki, yirmi gramdaki insanın halini anlar sevgili canlar. Ona buğz etmez. Onun canını almak için onu dışlamaz. Ona dinsiz, imansız, kafir kelimesini kullanamaz. Çünkü kendisi de aynı yerden geçti. Mesela burada kişinin yükselmiş olduğu, takva sahibi hale geldiği bir yerde arkadan gelen insanımızı hoş görüp ona sevgiyle, saygıyla, kucak açmakla ancak onları kazanabiliriz. Dışlamakla, kötü konuşmakla ve Hakk'ın yaratmış olduğu insanın canını almakla bir vahşet, bir inkar, hakkı inkardan başka bir şey olmaz sevgili canlar. İşte yüce bir değerimizin dediği gibi dinimiz insan, mezhebimiz vicdandır. Eğer bir insan doğayı, tabiatı, insanları, yaratılmış varlığı sevmiyor da ve kendini oyalayıp kendini kandırmaya çalışıyorsa, işte bu onun için bir acizliktir. Hakka yakın olmak, Hakka kul olmak, Hakk'ın yarattığını sevmekle oluşur. Her insan hata yapar, her insan kusur yapar. Hatasız, kusursuz bir insan yoktur ki. Bizler esirgeyen, bağışlayan Allah'ın adıyla diyoruz. Yüce Allah her şeyi bağışlarken, her şeyi uygun görürken, kul hakkını kabul etmezken, kul hakkıyla huzuruma gelme derken, Ve biz insanların eleştirdiğimiz zaman, insanları yargıladığımız zaman, insanları diniyle, inancıyla, ırkıyla sorguladığımız zaman biz bu inancın neresindeyiz sevgili canlar? Ben sizlerin bu olayı vicdanına bırakıyorum. Ondan dolayı sevgili canlar, tüm insanlar Hakk'ın yaratmış olduğu değişik değişik meyve, değişik değişik, değişik değişik acısıyla, tatlısıyla, güzeliyle, çirkiniyle yaratmış olduğu düzenin içindeki yaşayan varlıklardır. Bizler bütün varlıkları hoş göreceğiz ve bütün varlıkları bağrımıza basacağız. Ondan dolayı Tarik-i Müstakim yolunu dosdoğru süreceğiz. Yüce Peygamberimizin buyurduğu gibi, unutmayalım, toprak altında, toprak üstünde de biz biriz. Toprak altında da ayrı değiliz, toprak üstünde de ayrı değiliz. Hazreti İsa'nın güzel bir sözü. Önce yaşayanlar bizlerdik, şimdi yaşayanlar da bizleriz, gelecekte yaşayan olan da bizleriz diyor. Sevgili güzel canlar, yaratıcı yaratmış olduğu hiçbir varlığı ziyan etmez. Yaratıcı yaratmış olduğu hiçbir kulundan geçmez. Hiçbir hayvanından geçmez. Hiçbir doğasından geçmez. Yaratıcı yarattığından geçmiyorsa ve bizim birbirimize düşmemiz, kavuz çıkarmamız ve toplumu birbirine düşürmemiz hakkın neresinde yer alıyor? Ben siz insanların takdirine bırakıyorum burayı. Evet sevgili canlar diyorum.